Arkadaşlar selamünaleyküm. Her sene yapmış olduğumuz gibi civcivlerimize yumurta ve normalde mısır unu karıştırmamız lazım <laughs> ama maalesef her sene ben bu mısır ununu almayı unutuyorum arkadaşlar. Şöyle kalabalık bir civciv sürüsü var. Ama görmüş olduğunuz gibi yemin içine bir tane sadece yumurta kırdım ben. Bu hayvanların alışma evresi için çok önemli. Gördüğünüz gibi çiğ şekilde mamayı kırdım, yumurtayı kırdım. Böyle hamur haline getirdim ve yavrular ilk gün yemezler. İkinci, üçüncü günü pirana gibi saldırmaya başlarlar. Ya da dördüncü günü. Ondan sonra elini ayağını koparmaya başlarlar. Böyle iştahlı şekilde yemeye başlarlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu sene istediğimiz aslında sonucu aldık. Karamsar düşünmek istemiyorum. Her işte bir hayır vardır. Bu sene üretimimiz istediğimiz değerde çok kalabalık olmadı ama istediğimiz değerin daha üstünde kaliteli bir üretim oldu. Az hayvanı daha keyifle bakabiliyorsun. Çok hayvanda bu keyfi, bu hazı almıyorsun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Elimizde beyaz siyah Kolombiya, beyaz mavi Kolombiya, Gold Brahma. Bunlar sonradan belli olacak arkadaşlar. Ya Gold Brahma ya BSO Brahma. Bunlar ileriki zamanlarda belli edecek kendini. 4 tane var. Şimdi de bir 40 kadar da yavrumuz. Nasipse bir haftaya hazır halde gelecek. Ondan sonra da üretimimiz devam edecek. Bahçemizi yapacağımızdan dolayı çok fazla hayvanla haşır neşir olamayız. Ama önemli olan sizlere bilgi aktarımı yapabilmek. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar şu anda mısır ununu, yani yumurtayla yemi kırdım ben ama normalde bunu mısır unuyla yaptığında daha da hayvanlar keyifle yiyorlar ve belli bir zamandan sonra da daha çok keyifli şekilde yiyip her gün seni kapıda bekliyorlar. Önlerindeki yemi tamamen aldım. Çünkü bunu alıştırmam lazım. Ki alıştılar. Bu saatten sonra ben buraya yumurtayla geldiğim anda hayvanlar kapıyı, pencereyi yıkıp görmüş olduğunuz gibi yem yemeye başlarlar.
Şu tarifi sizlere paylaşayım diye arkadaşlar kısa bir video çekeyim istedim. Bakın hayvanlar gayet iştahlı şekilde bunu yiyorlar. Siz bunu mısır unuyla yapın. Adetinin ne olacağı, yemin ne kadar olacağı tamamen size bağlı. Pişirmenizi çok fazla tavsiye etmiyorum ben yumurtayı. Çünkü pişen her şeyin verimi düşer. Bildiğiniz gibi Çinliler mi, Japonlar mı sushi yiyorlar, yani çiğ balık. Bunu neden yapıyorlar? Adamlarda zehir gibi kafa var. Çiğ balığın faydası çok. Bu arada içeride avustraloplar var. Blue avustralop ve siyah. Yine abim burada turnayı gözünden vurmuş. Hepsi tavuk, bir tane horoz var. Evet. Yani maşallah var. Güzel. Durum bu arkadaşlar. Çiğ yumurtayı ve yemi ya da mısır ununu kırıp 2-3 güne bir hayvanlara verebilirsiniz. Çok iyi gelişim sağladıklarını göreceksiniz hep beraber. Böyle bir bilgi paylaşayım istedim sizlerle. Evet, bizim ölmek üzere olan kaz yavrumuz arkadaşlar. Az önce gördünüz. Şu an birazcık tırstılar ama ayağa kalkmış maşallah var. Nazar değmesin diyelim. Tabii öteki kaz ondan birazcık daha fazla gelişmiş. Vallahi arkadaşlar hani bu hayvanlar yumurtayı çok acayip şekilde yiyorlar. Bu çok önemli. Neden yumurta? Onu da söyleyeyim. Civciv horozla eşledikten sonra ufacık bir embriyo olarak dünyaya geliyor biliyorsunuz. Ve o ufacık yumurtanın içinde et ve kemik parçaları oluşuyor. Bu yumurtanın hayvan üzerindeki etkisini gösteren bir unsur diye düşünüyorum ben. O sebepten dolayı haftada 2 defa yavrularınıza yumurta takviyesi yapabilirsiniz. Şu an kabuğunu vermiyorum ama normalde yumurtayı ben direktmen yemin içine ya da mısır ununun içine kabuğuyla beraber kırıp verdiğimde özellikle hayvanlardaki göğüs bölümleri çok çok iyi şekilde gelişiyor. Bu önümde görmüş olduğunuz bu senenin en büyük Brahması arkadaşlar benim. Maalesef dediğim gibi makinelerden biraz sıkıntı yaşadığımız için çok fazla çıkım alamadım. 100-200 yavru yapmamızın bir anlamı yok kalitesiz yaptıktan sonra. Elinizde 10 tane yavru olsun ama kaliteli yavrular olsun.
Bizim bu seneki çalıştığımız hayvanlar sanırsam Türkiye'de bu hattın neti yok, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok özel bir çalışma yaptık bu sene. Yani tamamen şampiyon olmuş, salona gelmiş, salonda derece yapmış hayvanların kanlarıyla çalışarak altından öyle bir yeni hat elde ettik. Ne yürüme problemi, ne paça, ne kılıç problemi, muhtemelen ne ibik problemi, ne de kanat renk problemi olacak. Yani kusursuza yakın hayvanlar elde etmek için özellikle beyaz siyah Kolombiya'da üretimler yaptık. Bunu da Arif Akdemir kardeşimizle beraber yaptık. Yani biz Arif'le 12-13 yıldan eski bir dostluğumuz var. Yani bu tavuk camiasına ilk başladığımda ilk tanıdığım adamlardan biridir ve Türkiye'ye kaliteyi sokan adamlardan bir tanesidir. YouTube kanalını zaten devamlı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi en son çıkımda benim makinamın motorları bozuk olunca Arif'e ben bir horoz göndermiştim. Özel bir çalışma daha yapalım birader diye. Maalesef benim makine arıza yapınca Arif dedim makine bozuldu ne yapacağız birader? Tamam dedi aga sıkıntı yok ben dedi çıkartayım sana dedi göndereyim. İyi ki de bana göndermemiş yumurtaları ki makinem tekrardan arıza yaptı. İçindeki yumurtalar tabi onlar kaz yumurtalarıydı. Boğularak öldü arkadaşlar. Yani bu sene şans yüzümüze gülmedi ama yıkılmadık, ayaktayız. Eşler dostlar sağ olsunlar bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Arif'i ayrı sevdiğimi de söylememe gerek kalmamışlar. Çünkü her zaman yanımdadır. Her zaman yanındayımdır. Onu da söyleyeyim. Nettir. Allah da dostluğumuzu bugüne kadar bozulmadı, bozmasın. Şimdi onun göndermiş olduğu muhtemelen aslında bir çıkım oldu da bir çıkımı daha bekliyor. Gözüme az geldi birader. İkinci çıkımı da bekliyorum. Toplu şekilde gönderelim dedi. Toplam bir 40 kadar falan nasipse yavru gelecek. Onlarla yolumuza devam edeceğiz. Bizim aramızda para girmez. Bizim aramızda ticaret girmez. Arif'le sağlam dostluğumuz oldu bugüne kadar. Durum bu arkadaşlar. Sizlere kısa bir özet geçeyim istedim. Elimizde işte bu yapıncaklar var. Burada en çok beğendiğim ise Gold Brahmaların olması. Onu söyleyeyim. Size çünkü söz vermiştim farklı renklere gireceğiz diye. Yeni gelen grubun içinde de yine beyaz mavi Kolombiya, yani Blue Colombian, beyaz siyah Kolombiya, Light Brahma, bir de sarı siyah Kolombiya, inşallah aksilik olmazsa onlardan da gelecek. Çok değil. İki dişi bir erkek, üç dişi bir erkek olsa da biz önümüzdeki seneye güzel bir koloni oluştururuz arkadaşlar. Sizlere amacımız hem kaliteyi kümesimizde yaşatabilmek, Hem de daha iyi üretim yapmak. Bazı hayvanları ben şöyle inceliyorum arkadaşlar videoyu çekerken. Yani hayvanlardaki ayak renkleri bu sene bağırıyor. Bak mükemmel ibik yapısı var. Süper ibik yapıları var yani hatasız. Ve kafalar patlayacak. Çok iyi kafa yapıları da var. Ama bu kazların yerini tutmaz ya mübarek. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Destek olan, kanalımızı izleyen bütün dostlardan Allah razı olsun. Bizler büyüdükçe elimizden geldiğince sizler için bizler de bir şeyler yapacağız ki zamanında yaptık. Hediye çekilişleri yapmıştık zamanında ve yapmaya devam edeceğiz. Arif, bunların ibik yapıları perfect birader. Tamam, ibikler de maşallah, gel buraya. Var mı? Aha, düştü burada baba. İbik yapıları tamamen dümdüz gidiyor. Çok güzel maşallah. İbikler, kanatlar, her şey ateş ediyor. Her şey yolunda. Kalın sağlıcakla dostlarım. Allah'a emanetsiniz. Dediğim gibi hayvanlarınızı mutlu etmek için haftada bir ya da iki defa şu mama olayını yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Dostça kalın.